Müge, hadi oyun oynayalım.
Ben de oyun oynuyorum zaten.
Ama sen tek başına oynuyorsun.
Canım kardeşim dur biraz. Şunu sarı yapalım, çiçekli olsun.
Ben de oynamak istiyorum.
Önce ben oyunumu bitir.
Three, two, one, go!
Ben de oynayacağım.
Bırak, kıracaksın.
Hayır, sen bırak.
Çocuklar ne oluyor? Ne bu gürültü?
Ablam benim bilgisayarda oynamama izin vermiyor.
Sıranı beklemiyorsun ki.
Bütün
Bu kedi fare oyununa bayıldım. Hı? Yakaladım seni uzaylı fare. İşte kapana girdin. Bizim kızların bilgisayar başında neden bu kadar eğlendiklerini anladım. Kaçamazsın farecik, kaçamaz. Hı? Hı.
Al kırdım kırdım. Al.